Oh, snap. Here we go again.
Oh shit, here we go again.
Evet. Maceramız gene başladım. Elimden geldiğince güzel şeyler yapmak istiyorum ve özellikle Hubert yönünden ilerlemek istiyorum. Çünkü Hubert'i kurtarmamız lazım. Aa tamam, güzel, kıyafetle başladık. Lan senin var ya, adam zehirledi beni, dur.
Alcoves are just walls refusing to do their duty.
Dur bir saniye, adam zehirledi beni. Acilen yemek bulmam lazım. Göz buldum. Ye bakayım.
Well, down.
Tamam. Böyle zehirlendiğiniz zaman yemek yiyince direkt olarak zehir ortadan kalkıyor. Acilen yemek bulmamız lazım. Ve ben şu anda buldum ve bu arada duvarın arkasından saldıran ilk kez düşman görüyorum abi. Yani bu neymiş böyle ya? Sende bir şey var mı kardeşim? Sende var mı kardeşim? Git. Şu abiyi kurtaralım. Bu abi sokaklardaki sıratan insan da kendisini öyle tarif ediyordu ve gerçekten doğruydu.
Thank you so much, buddy. Follow me on my journey. Okay, I am a bit scared, though.
Hatırlarsanız köye gittiğimiz zaman bu abilerden bir sürü görüyorduk etrafta. Yani anlayacağınız gerçekten sıradan bir insan. Bunların hikayesi var mıdır bilmiyorum ama bunları da kurtarmayı deneyelim. Belki işimize yarar. Buradan gelmiştik değil mi? Pardon, yanlış yere girdim. Şuradan gidelim. 8'e tekrardan indik. Elimizde bir zehirli hançerin olması bence mükemmel bir olay.
Who?
Bir tane muz geldi. Bu muzu alalım. Gene zehirlenirsen falan yeriz. Bu arada yerde kurbağa var. Kurbağanın olması şeydi galiba.
Ouch. More don't. I can take a peek ahead if you insist.
İksir yapabileceğimiz bir yerin geleceğini gösteriyordu. Abi sen gidip bakabilirsin istediğin gibi.
Sure. I sense a legend here.
Hiç sorun yok. Yani senin başına bir şey gelirse hiç üzülmem ama kaplumbağa olsaydı izin vermezdim. Evet.
This doesn't look good.
Abi gelmedi. Kesin olarak içeride öldü gibi. Bakalım.
My best buddy!
Ölmüş gerçekten de. Yarasayı da zehirledim. Güzel. Şimdi abi seni bir sallayabilir miyim? Abinin kıyafetini aldık da.
Feel my peel!
Başka bir şeyin yok mu lan? Abinin başka bir şeyi yok. Bu kıyafeti elimde tutarım. Yarasayı atarım.
Oh,
Sonra benim şu şeyimi verebilir misiniz? Aynen, şu kıyafeti de alırım.
another step closer to becoming.
Devam ederim. Bir de hançerim var. Şimdi diğer odalara bakmam lazım. Direkt olarak aşağıya inemem. Abi burası çok sıkıntı ya. Yani bunların üstünden hop hop diye geçmek bilmiyorum, bana zor geliyor. Tamam.
Didn't expect a pillow here.
Güzel şeyler geldi gibi sanki ama vallahi bilmiyorum. Tamam, geçtim. Şimdi zehirleye zehirleye vurmam benim için yeterli olacaktır. Bakalım abiler ne atıyor?
I see dead people.
Abiler kurbağa atıyor. Başka bundan atıyor. Şimdi bir tane odun, bir tane muz koyarsan hız iksiri gelir sana diyor. Ben hız iksiri istemiyorum ya.
I spy with my.
Ha, burada yazıyor ki bakın, eğer zehirlendiysen yemek ye diyor.
This is gonna be my luck.
Yemek yersen iyileşirsin gibisinden bir şey söylüyor. Bu ipucu yani. Ben bunu öğrendim ama değil mi daha öncesinde. Ve burada yeni bir şey yapmayalım ya. Hız iksiri yapmak istemiyorum ben. Elim dolu çünkü arkadaşlar bakın. İki elim de dolu. Devam edelim. Doğrudan alt kata indik. Kafamıza bir şey lazım. Kafam için bir şey bulamadım hala. Saçlarım açıkta duruyor. Abi gene mi cam parçanı kaybettin ya? Tamam, adamın cam parçasını yine bulacağım. Umarım bulabilirim. Öncekinde şansa bulmuştum çünkü. Burada niye göz var abi? Neyse. Burası 6'ya geldi. Hayır abi, cam parçasını bulmadan gidemem. Bu arada benim kıyafetim lan, bu ne? <laughs> Ayrıntıyı gördünüz mü?
They should up a wet floor sign.
Oğlum benim altında don yok muydu? Kable bir donum vardı benim. O dona ne oldu abi? Evet, burada güzel bir zırh var. Bu arada ben hala şunu denemek istiyorum. Mesela sen burada duruyorsun. Şu abi elime alacağım. Güzel zırhlı abileri elime alabilirmişim. Bak şu an onun zırhı kırılmadı. Evet.
Will this?
Fit.
Tamam, zırhını düşürdüm arkadaşlar. Çok iyi. Giyebilir miyim? İşte bu be. Bunu uzun zamandır deniyordum, yapamamıştım.
Slime time.
Bu şekilde bunların zırhını almak mükemmel bir şey. Bunda da var aynı zırhtan bu arada. Ve ben bunu da alırım. Evet, 30'a gelmeyelim. Etrafta cam parçası bulamadım hala ya. Dikkatlice bakarak ilerlesem benim için çok daha iyi olur. Şu mu?
But I can imagine.
Evet, buldum. Şöyle yapacağım. Zırhımı mecburi olarak bırakıyorum. Bunu alıyorum. Tamam. Köşedeymiş, gördünüz mü? Şimdi benim gitmem gereken yer neresiydi lan? Evet, gitmem gereken yer burası. Abi neredesin?
Yes!
Al bakayım cam parçanı.
Found it!
Aynen öyle abi, ben mükemmel bir maceracıyım.
Bullis adventurer.
İstediğin her şeyi bulurum. Yemek için mi istedin abi?
All right, okay. Impressive. Keep on flying high, butterfly.
Teşekkürler teşekkürler. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? 5 param var. Buradan bir kalkan alacağım. Hemen abi alalım kalkanı. İyiyiz ya, durumumuz iyi. Umarım bunu devam ettirebilirim. Evet, gene mi düşmanlar? Öncelikle ölüyorsunuz abi. Ve burası neden kararıyor?
Built this.
Ve buranın kararması kötü bir şeydi hatırlarsanız. Çünkü canavar geliyordu. O yüzden buradan çıkıyoruz. Buradan gidiyoruz. Buradan karşıya atlıyoruz. Büyücüye vuruyoruz. Ölür müsün büyücü? Sen de bir geber bakayım abi. Cadı abi.
I am
Sende ne var? Bu ne lan? Aa, bak şuriken abi. Fırlat. Evet, bu şuriken. Bunu uzun mesafe fırlatabiliyorum böyle.
sorry, pal.
Oha. Abi çok iyi ama onu kullanamam ki. Benim şu an build'im daha iyi. Yani bu şekilde oynamak daha mantıklı diye düşünüyorum.
This coin will pierce my...
Buradan 5'e inebilirim. Bence inmek mantıklı. Dolanmayalım. Hemen inelim.
Hey, I really need this on the next floor. Take it with you, okay?
I always wanted to be a waiter.
Ağır olmak istemiyorum ama ya. Ben bununla ne yapayım abi? Bunu alırsam 2 tane eşyam düşüyor benim. Neyse bu burada dursun. Tamam mı? İhtiyacım olursa gelir alırım.
This
Şunlara da para vermeyelim, zaten paramız yok. Sıradaki katta ona ihtiyacın olacak dedi bu arada arkadaşlar. Şimdi zehirli hançerim var ya, ben buna vurabilirim.
breath smells of danger garlic.
Evet, öldü. Şimdi ben bunu da elime alabiliyormuşum. Şöyle geldiğiniz zaman şöyle yaparsanız evet geldi. Abi senden bir şey düşüyor mu? Abiden para düştü. Süpersin lan abi. Vur bakayım. Yani hocam sen tahta kılıcı mı koruyordun Allah aşkına ya? Tahta kılıcı ne yapayım?
Enough training.
Şu paraları bir alabilir miyim? Ver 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 ver. Şunu alalım. Abi bir tane daha abi var. Dur. Bu abiyi buraya koyarsam iş biter. Gene dikkatli olacağım bir saniye. Yanına gelmeden uyanmasın. Şöyle yapalım.
Like this right here.
Burada saklansam vurabilir miyim? Aa! Oğlum ne yapıyorsun? İçerideyken vurmaz diye düşündüm ya. Tamam, bu abi de gitti. Hemen şunu bir alalım. Abi seni ileri göndereceğim.
I'll come.
Lan bu sandalyeye oturuyormuş lan. Bunu öldürmeme gerek yokmuş ki. Sandık varsa sandığı alırım diye düşündüm. Salla bakayım abi. <laughs> Abiden bir tane daha sandalye çıktı. <laughs> Abi o sandalye neredeydi? Şimdi burası 4'e geliyor. İblis abi bana dedi ki sıradaki katta bu ağırlığa ihtiyacın olacak dedi. Ve ben onu almadan gidiyorum şu an. İyi bir şey mi yapıyoruz? Bence iyi bir şey yapıyoruz. Devam devam.
You got the weight?
Wait for what?
Yok abi.
Imbecile.
Sensin lan embesil.
Doc, you're horrific. Fellas, clean up this mess.
Hayır hayır hayır.
Enough working out for today.
Abi abi abi. Ölmeniz lazım. Kalkan. Vur, öldür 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 öldür. Hadi oğlum, hadi oğlum. Oo, ben burayı nasıl kazandım? Bir saniye abi, bir saniye. <laughs> Ağırlığı getirmedim diye dayak yiyorduk az kala ama tabii ki kardeşim benim bir şövalye olduğumu unuttular. Yani ağırlığı götürmem şartmış. Peki ben zehirli hançerimi alayım, şu kılıcı alayım, böyle gideceğim. Şu an yediğim bir hasarda ölürüm. Hasar yememem lazım ve zırh bulmam lazım. Her şeyden önemlisi bu. Ama meşaleleri vurabiliyorum. Ama meşaleleri vurursam bir şey olmuyor ki. Oluyor mu ya da? Emin değilim. Aa bu abi de az zırhlı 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 zırhlı. Bu zırhlıya yaklaşıp ikisini de almam lazım. Ama şu iksirliği öldürmem gerekiyor. Bir saniye abi. O iksir bana gelirse mahvolurum. Mantar yerim ya. Tamam. Evet. Evet evet evet, işte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Bir tane dişim düştü. Şu dişi de takalım. Zehirli hançerim geride kaldı ama şu zehirli hançeri alabilir miyim? Tamamdır. Şu abiye de vurmam lazım. Arkanı bir döner misin? Atma onu bana. Neyse onu atabilirsin. O iksirden zarar gelmez. Evet abi işte bu kadar ya. Fazla kurcalamadan şöyle gitmek istiyorum. Anahtar mı? Dur anahtar bulup ben buraya gelirim. Bakalım burada ne var? Anahtar burada. Ucuz abi anahtar. İki para ne? Ver abi ver. Umarım güzel bir şey gelir ya. Haydi. Al bakayım. Ne geldi kanka? Tamam, çekiç geldi. Kıyafetlerimi tamir edebilirim. İhtiyacım olan bir şey aslında, biliyor musunuz? Bir tane çekiç, bir tane zehirli hançerle devam ediyoruz. Çok iyiyiz be. Tekrardan toparlamayı başardım. Şimdi buradan alt kata inebilir miyim ben? İnebilirim değil mi? Değil mi? İnebilirim yani. İnebiliyor olmam lazım. Nereden geliyor? Nereden geldiğini görmedim ki. Nereden geldiğini görmedim ki ya. Abi ses nereden geliyor anlamadım. Bir anda gelip burada delik de şuradaymış. Ay. <laughs> Tipe bak ya. Tipe bak ya. Keşke hızlıca gitseydim.
All right, I'm ready.
Ben de hazırım. Olur böyle şeyler diyerek hemen aşağıya doğru gidiyorum.
Yeah, whatever. Who needs?
Kıyafete kimsenin ihtiyacı yok. Aman abi dikkat edin.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Hubert'i kurtarmamız lazım. Hubert ne yapıyorsun abi sen? Kocaman şey görmüyor musun? Hubert'i kurtarıp Hubert'in ailesini kurtarmasına yardım etmesine biz yardım edeceğiz. Hubert için elimizden gelen her şeyi yapacağız, tamam mı? Amacımız bu. Şuradan bir tane şapka, şöyle birazcık para. Devam. Hızlı bir şekilde 8'den aşağıya indik.
Here's jumpstart your Cheers.
Bu adama bak lan.
Man, I'm a lucky guy for sure.
Adam bana şapka verdi. Çelik şapka. Adamsın. Hayır Hubert, hayır. Bu kapılardan geçmene kesinlikle izin vermem.
It's a great offer.
Senin ölmemen lazım.
Got snail.
Geberir misin? Evet geberdi. Demin ne kadar fazla hasar vuruyormuşum fark ettiniz mi? Evet abiden ne çıkacak? Abiden para çıktı. Güzel abi, alırım. Ve altında sandık yokmuş ne yazık ki. Buradan aşağı mı geçeceğiz? Dur hocam bir aşağı geçmeyelim ya.
I'll just leave this here to weapons.
Maalesef bu katta fazla bir şey bulamadım ve ben buradan gitmek istiyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü direkt olarak aşağı gitmemiz artık iyi olacaktır. Katları es geçelim.
You can stop what?
Ve şöyle bir şey yaparsak çok daha güzel bir şey oluyor. Hemen bunu da size göstereceğim. Örneğin burası kırılacak ya, aşağı düştük ve ben şuradan neresi olsun orası? Az kala şey yapıyordum. Neyse buradan aşağı böyle malzemeler atıyorum. Bu örsün çok değerli olacağını düşündüğüm için bunu yaptım bu arada. Eğer kuleden kaçabilirsem aşağı indiğimde o örsü bulacağım ve o örsü satmaya çalışacağım arkadaşlar. Satabilirsem iyi para ederse çok iyi olur benim için. Şimdi Bir saniye. Ben her yere girmem lazım ya. Yani buradan aşağıya iniyoruz da. Şu arada bir tane daha kapı var. Oraya bakmam lazım. Ekran değişirken gözüktü. Şöyle in bakayım. Evet, burası. Geç bakayım nereye gidiyoruz. Ve paranın olduğu yere geldik. Çok iyi. Bu paranın hepsini alırım. Mesela ben bunu da aşağı atsam.
There you go.
Çok işime yaramayacak ama bu. Söylemiş olayım dedim yani. Şurada bir tane daha kapı var. Hatta iki tane kapı var sağlı sollu. Bu beni nereye götürdü? Kalkan. Kalkan güzel. Çok iyi hem de.
I wonder what they charge for rent here.
Hem de mükemmel biliyor musunuz? Şimdi hocam şöyle atlamak gerekiyor. Ve evet lan, harika lan. Şimdi nereye geldik? Kanka buraya gelme. Hayır. Düşmedim lan. Ana ölmedim. İnanılmaz. İnanılmaz. Şöyle yapıyoruz. Dikkatli olalım. Sanırım en alt kata geldim. Ve evet, kaplumbağa beni bekliyor. İşte bu. Haydi geç bakayım. Gene mi bu abi?
What's all the fuse about?
Ne oluyor oğlum? Lan oğlum.
Hooray!
Tamam tamam. Varili aldım. Kalkanı da alacağım. Bunu da alacağım. Bunda şey yok değil mi? Abi bu patlayabilir ya. Ben bunların patlayacağını düşünüyorum ama. At bakayım.
Let's put this here.
Tamam, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Şimdi kalkanla şuna vursam mı? Ya bu abinin altında zaten sandık yok. Boşu boşuna vurmayalım.
Did it. I feel kinda safe by your side.
Vallahi benim yanımda kendini güvende hissediyorsan kaplumbağa, ben her zaman seni yanıma alırım ya. Zaten ben seni dost bildim biliyor musun? Her zaman seni yanıma alacağım. Bir de senin suratın bir değişmiş. Sana hayrola, sana ne oldu? Seni bırakmayacağım ya.
Could you stay here for a sec?
Söz veriyorum. Sen orada bir dur.
Okay.
Tamam, gelebilirsin. Şuradan ben geçerim herhalde.
This way.
All right then.
Aynen aynen. Tamam. Pardon abi. 4'e indik mi?
I was
Süper.
I counted my employees. I really hope that number doesn't change.
It would be a shame, wouldn't it?
Vallahi arkadaşlar şu kalkan bayağı bir hırpalanmış durumda. Ya kalkanı değiştirmem lazım ya da bir silah bulmam lazım ki kalkanla vurmayayım. Kalkanla vurmak zorunda kalıyorum ben şu an. Aa, lan oğlum vurma bir ya.
Alcove! I knew it!
Bir vurma ya. Adamın zırhını direkt olarak kırdı kaplumbağa. Neyse şunu alacağız. Şunu da alacağız. Lan senin sol elinde ne var? Ha, para varmış ya. Abi al sana para vereyim.
Let's put this here.
Kaplumbağayı birazcık mutlu etmemiz lazım bu arada. Zaten ailesinin o para arıyordu ya. Azıcık yardımcı olalım. Aha büyücü.
Woohoo! Free as a berry bee!
<laughs> Adamı kurtardık, süper.
Follow me on my...
Hadi gel şimdi benim macerama katıl. İki kişi aynı anda kurtarabilir miyim lan kuleden? Umarım kurtarabilirim. Evet işte bu kadar. Hemen alt katı inelim. Geldik mi gene o tehlikeli yerlere? İşte buralar çok tehlikeli. Burada dikkatli olmak gerekiyor.
Why? You whooped even more of my precious little monsters.
Ne oldu be? Aa, evet.
I'm just speechless.
Canavarlarını yok ettim.
Let's see what these guys have to say about this disaster.
Hayır ya, adam çağırma.
<laughs>
Hayır. Hayır. 3 kişiyiz, döveriz onları biliyorsunuz bak. Vur abi, vur abi, vur abi, vur abi. Aynen aynen. Kalabalık grupları yok etmeyi çok severim. Kemikle gelmişler ya. Oğlum bizim ne kadar güçlü olduğumuz konusunda bir haberiniz var mı? Adam ayakta öldü lan.
Sorry, wasn't...
Lütfen bunu kişisel algılamayın ama hepinizi dövmek zorundayım. Aynen öyle. Para torbam olmadığı için bunları şey yapamıyorum arkadaşlar bu arada. Kaplumbağanın tipi değişmiş ya. Kaplumbağa sana para vereceğim.
Time to club some bats.
Al.
Ah, inspiration!
Abi adama verdim parayı ama. Neyse. Hocam slime time'e geldik de bir vurun bakayım. Slime time yapalım. Kurbağa yutmuşlar. Adamların çok güzel kaskı falan var da bizimkiler direkt saldırıp içinden geçiyor adamların ya. Dövün lan. Saldır saldır.
Oğlum sağlam vur kaplumbağa. O kılıç düşmesin. O kılıç aşağı düşmesin. Ama var ya sizin yapacağınız işe. Bunu ölümcül yani ne derler buna? Şey büyüsü derler ya. Ölüm büyüsü. Öyle bir şey yapabiliyorum bununla sanırım. Ama almayacağım tabii ki. Ben büyü yapmak istemiyorum. Bu sefer deneyeceğim böyle geçmeyi. Bakalım ne oluyor. Yani vurmak zorundayım çünkü büyücü geldi. Cadı geldi. Abi kaplumbağanın suratı neden böyle değişti? Bu mutlu mu üzgün mü anlamadım ya. Eğer mutlu değilse var ya ayrılır giderse çok üzülürüm buna.
What is eating moment? Sorry for killing you.
Neyse aç bakalım. Ne geldi abi? Aha güzel bir kıyafet. Şu parayı kaplumbağaya vermek istiyorum ben. Kaplumbağa al.
Let's go.
Yani umarım seversin. Seveceğini düşünüyorum. Yüzün bir değişmiş. Saçma sapan bir hale gelmişsin ama. Derdin sıkıntın ne anlamadım valla.
Oh, that
Yani hocam cin geldi. Cin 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 cin. Tamam cini alıyoruz. Cini alıyoruz abi. Dileğim nedir biliyor musun? Dileğim tabii ki bir tane can.
Give me a second try.
Evet ikinci şansımız geldi. İşte olay budur. Şunu at bakayım. Şu para var yerde. Şunu da at. Şu parayı kaplumbağaya ver abi. Çok cömertsin diyor. Teşekkür ederim abi. Her şey senin için bak. Bu macera senin için. Bugün senin için buradayız. Lan tuşa basmamışız ya. Boşuna geldik buraya kadar. Hayır be. Neden acele ediyorsun ki Musa ya? Neden acele ediyorsun? Zırhın gitti işte. Zırh gitti de. Benim o varil neredeydi? Varili bulmam lazım. Yani bir cinin ölümsüzlüğünü bulduk ya. Yeniden ikinci şansı bulduk ya. Hemen nasıl şımardık, bir sürü hasar yedik görüyor musunuz? Evet varil hala burada.
This club has lost its charm for me.
Teşekkürler. Lan ben buradan nasıl geçeceğim? Karşıya bir şeyler fırlatmam lazım. Zıplayıp oradaki tuşa tutturmam lazım diye düşünüyorum. Evet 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 evet. Çok zekiyim ya. Şimdi bu abi zaten dikene yapışmış ya. Buradan atlayabilirim. Buradan geçebilirim. Şunu açabilirim. Gelin lan buraya. Lan gene mi? Soldan gelecek.
Join the club.
Soldan gelecek. Kaçın. Ya umarım gelmiştir bak şimdi. O abi gözükmedi ben uzaklaştım diye ama. Eğer tekrardan gelirse çok sinirim bozulur.
That seems too heavy for me.
Gelmiş mi gerçekten? Bilmiyorum ama şurada zırhlı bir abi var. Adam bana bakmıyor. Heh. Yürü lan. Adamın elinde kılıç da var ya. Bunu almam lazım. Zırhı giyelim. Evet evet. Kılıcı alalım.
Help me.
Bir de şu kaplumbağanın falan gelmesi lazım buraya. Evet geldiler. Şuradaki parayı da kaplumbağaya verelim de abi. Sonra sıkıntı olmasın. Kaplumbağa al.
Thank you.
Abi adamı verdik yanlışlıkla bak gene. Harbiden gerilmeye başladım. Adama bir sürü para verdik boş yere ya. Param sıfır. Bir tane para torbası bulamadım ya. Parasız 5 parasız gidiyorum. Eşyaları satarım artık, ne yapayım.
I will take on the danger. Stay back.
Kim konuştu lan? Diğer adam konuştu sanırım ya. Tamam git bak bakayım içeriye.
All right.
Sana inanıyorum. Hayır abi Hubert konuşmuş ya. Hubert ölmesin.
Oh.
Ya ulan adam konuştu zannettim. Hubert'i öldürdük. Ama herkes öldürmüşsün Hubert.
What is life but a...
Hubert adamsın. Seni kurtaramadığım için de çok üzgünüm Hubert. Ah lan Hubert.
I'm rusty.
Ah lan Hubert.
I feel a...
Seni intikamını alacağım kardeşim. Abi sen şu paraları bir al da. Hubert'e verdiğim bütün parayı adama verdim. <laughs> Ne yapayım? <laughs> Hubert'in intikamını alacağız ya. Elimden geleni yapacağım. Bire geldik mi bire? Evet birdeyiz arkadaşlar. Tamam, bu sarhoş ediyordu. Bundan korkmuyorum ben. O yüzden sorun yok.
Tasty, isn't it?
Aynen. Çok konuşkan yapıyor bu insanı, biliyorum. Yani acaba seni gerçekten göndersem mi dışarıya? Çünkü seni de kurtarmanın eşiğine geldim ben çünkü ama. Lan cevap vermediğim için hayır olarak algıladı adam. Torbasına baksanıza, bu adamı bir soysam adam ölseydi bu arada işime yarardı ha. Harbiden bunun paralarını alıp götürebilirdim. Abi kapıdan geç bakayım ya.
You need to hurry. Let us know where to go, pal.
The absence of coins and booze has darkened my prophetic vision.
Trust me, pal.
I know just the door for us.
Hadi git bak bakayım.
This is the best door for fun and way more.
Burası mı? En iyi kapı bura diyor lan. E tamam, ben sana güveniyorum, gel. Bu adamın gözünde bir şeyler var. Doğru söylüyordur kesin. Şunu atalım şöyle. Hocam burası kararıyor. Burası nasıl en iyi kapı? Sen nasıl bunu söyleyebilirsin ki? Kararıyor orası. Düşman var orada. Hı. İlk önce buraya bakalım. Oha, adamın tuttuğu silaha bak lan. Adamın zırhı altın.
Slime time.
Şimdi bu altın zırhı alsam mı acaba? Tamam, adam öldü, adam öldü. Şunu almam lazım herhalde ya.
Take that.
Aynen abi. Çok iyi. Abi senden ne düşer?
I spy with my little eye.
Abiden oha lan, onu nasıl yaptım? Bakayım ne geliyor.
I'll be resurrected from school.
Para geldi. Tamam mı? Yerde para falan kalmadı. Aha, birini daha kurtardım.
Guess who's back, baby?
Çok iyi beyler, çok iyi beyler. Tekrardan iki kişi olduk. Hubert'in yokluğunu dolduramaz bu kişiler biliyorum ama elimizden geleni yapacağız.
Someone's giving away rusty swords. Who are you trying to fool?
Bak o şapkayı alabilirsin. Aferin lan. Direkt kuşanıyor valla. Şuradan geçelim. Adamdan diş çıktı. İşte bu be. Sen neden kafana göre iş yapıyorsun?
A pleasant present for a peasant.
Sen gel bakayım buraya, gel gel gel. Sen hayırdır oğlum, ver lan onunla.
Dude, what the hell?
Silahım oluyor ya. Hayırdır oğlum sana? Tamam, istediğini al yerden sen şimdi. Manyak mıdır nedir ya? Çok karanlık oldu ama canavar ne zaman gelecek bilmiyorum. Aa, kapı. Oh geldik. Geldik. Lan oğlum cin hakkım nerede benim? Benim cin hakkım nerede? Dirilme.
You look.
<laughs> Umarım başıma kötü bir şey gelmez. O cini ben nasıl unuturum ya?
The tower, I must say, I'm impressed.
Evet, bütün kule boyunca geldim buraya. Etkilendin mi? Etkilenmiş adam. Ama onu sinirlendirmemişim.
Especially Gerby. A true hero deserves.
Allah Allah. Tamam.
Let me get that for you.
Gerçek bir kahraman kapının kendi kendine açılmasına izin vermezmiş.
See ya!
Ne oluyor? Ama tabii ki kendiliğinden açıyor. Tekrardan beni dönüştürmesin de. Önemli olan o. Bakayım burada gene bir şey var mı? 25 altını anahtar diyor ama bende altın falan yok. Abi şu adamı soysak mı acaba ya? Adamın çok parası var. Neyse bakayım ben buradan geçeyim. Evet, sonunda kuleden kurtulmayı başardık tekrardan.
I could have never foreseen a greater hero than you to be a part of this legend. I feel like our adventure has just begun. May you appear at the castle gates one day to claim the crown.
Saying goodbye is always tough.
We survived? Phew. Sadly, the demands of my bladder require immediate attention. Thus, I must take my leave. Toodaloo.
Take care, buddy.
Bu adamın şapkası altın lan. Onu vermemeliydim bence. Altın çünkü iyi para eder. Bir de kuleden attığımız örs burada duruyor, görüyorsunuz. Bunu gelip alıp satacağız, tamam mı? Şimdi değişik şeyler olmuş mu diye ben ilk önce buraya bakacağım. Çünkü burası daha küçük bir alan bizim için. Hocam burada hiçbir şey olmuyor. Burası ne böyle ya? Orası herhalde ilerleyen zamanlarda açılır bir şekilde. Emin değilim ama şu an hiçbir şey olmuyor. Bu arada yeni bir koşuya başlayacağım. Tabii ki bundan sonra ama ben bu eşyalarla koşuya başlamak istemiyorum. Satmam lazım. Para lazım bize. Para biriktirmezsek oyunu bitirmemizin bir anlamı olmuyor. Şimdi kötü haberi de... Evet, ben bunu da aşağıya atmıştım bu arada torbayı.
Oh, I buy Dr. Lockengold shampoo with this.
Bu torba da buraya kadar gelmiş. Şurada bir bina vardı. Burası açıldı mı? Abi kurtardık diye açılmadı mı hala? Ne demek açılmadı ya? O büyücü abi kurtardık. Hiçbir kapı açılmadı mı şimdi? Kasabada açılmıştır umarım. Kaplumbağa, şu kaplumbağanın yanına gidelim ya. Biliyorum çocuğunuz size yardım getirmeye gitti ama çocuğunuz öldü ya. Harbiden sizin çocuk gitti abla. Ben burada nasıl mesela bunlara para verebilirim ki? Yani Hubert'e mi para vermem gerekiyor sadece? Bu olay tam olarak nasıl oluyor? Ben burada bir şey yapamıyorum. Hubert'i kurtarıp kurtarıp Hubert'in yardım etmesi gerekiyor sanırsam. Evet abi, bu sefer giymiş olarak geldim.
I remember you.
Hatırlıyor musun beni? Peki beni iyi mi hatırlıyorsun, kötü mü hatırlıyorsun? Bak bu sefer kıyafetle geldim. Umarım iyi hatırlıyorsundur. Aa, bunlar gene konuşuyor.
Some people just never learn. There's a lot of talk.
Kulede çok fazla para bulmuş bak şu adam. Dükkan nerede? Dükkan burası değil abi. Evet burası. Şuraya bir girelim. Şunları ben bir satmak istiyorum. Örneğin şu elimdeki torbayı satıyorum.
You can trust me on that.
Para eder mi şu torba? Torba abla. Torba para etmiyor mu yani? Şu torba lan aha. Abla nasıl para etmez ya?
Want to sell something? Put your goods.
Oo, elimdeki şey 12 para veriyor bak. Zam yapamaz mısın ya? Pazarlık falan yapılmıyor mu seninle? Neyse 12 parayı satacağım.
Do you have?
Evet 12 parayı sattım arkadaşlar. Umarım zengin olmuşumdur. Paramı verir misin? Doğru mu lan? Oğlum sayarak alsaydın. Neyse şunu da al bakayım.
I live.
10 para mı? Abi çok iyi. Çok iyi ama ben 20 para taşıyabiliyorum en fazla. O yüzden sen ilk önce şunu al bakayım. Bu kaç para?
How about this?
Tamam 5 para. Al. Güzel. Buradan da 20 para aldık. Şimdi bir de şunu satalım.
Let give me some guilder.
Kabul abi.
A great deal for both of us.
Şimdi bir 10 para daha aldık. Doğru. Ay paralarımı ver, ver lan onları. Tamam şu an elimde çok fazla para var. Yani sen şu torbaya para vermedin ya, yazıklar olsun sana abla. Neyse. Bir de ben şu örse alıp geleyim. Bakalım örse kaç para veriyor. Bir de şuradaki evi artık satın alalım ya.
Fine place.
Şu ev artık benim de bir evim olsun değil mi?
I thought that was settled a long time ago.
Kaplumbağa zırhını yıkamış asmış daha kurusun diye. <laughs> Lan o ne saçma bir şey. Neredeydi bu örs? Örs şuralarda bir yerde olmalı. Keşke kuleden daha fazla eşya atsaydım ya. Atabilirdim. İmkanım var mıydı acaba?
I gotcha.
Bu para burada kalıyor da. Abi paraya bir şey olmaz umarım. İkisini beraber götüreceğim. Altın dişlerim var lan. Altın dişlerimi satamaz mıyım? Bakın ağzımda 2 tane altın diş var. Karakter de nasıl sırıtıyor oğlum? Bunun ağzı yorulmuyor mu? Burasıydı değil mi bana ev veren şey?
Can't you trust us? You still don't have anything in your bank account. Let us know what we're doing wrong.
Abicim param yoktu. Güvenmekle alakalı bir durum değil bu.
Are you a fuger or a booger?
Param olmadığı için bir şey koymadım. Şimdi benim hesabımı bir açar mısın? Ben bir de ev istiyorum. Ev. İlgileniyorum tabii ki. 15 paraya o evi almak istiyorum.
Hand over that house.
Param mı yok? Para mı koyacağız? Salla abi. Salla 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 salla. 7. Anlaştık kardeşim, şu evi bana bir ver.
Take my money.
Well chosen. You can Your new place right away.
Tamamdır. İşte bu. Burayı kapatır mısın abi? Açık kalmasın orası lütfen. Kapının kapanması lazım. Parama bir şey olmasın. Şimdi bir eve girelim bakalım. Evimiz burası. Abi evimin önünden bir gider misiniz?
Turnips are the best kind of vegetable.
Goes the fist.
Bu ne oğlum, ne kadar küçük bir ev burası. Ben burada mı yaşayacağım? Yatak bile yok. Home sweet home yazıyor. <laughs> Benim fotoğrafım. Saçım değişik ama olsun. Ama bu durum hiç hoşuma gitmedi abi. Bu ev sadece görünüm için mi böyle ya? Yani evin içinde hiçbir şey yapamıyorum. Rezillik. Neyse şu örsü de satalım bari. Ablacığım bence bu baya bir para eder. Bunu alırken iyi düşün, tamam mı? 10 para mı? Yani sanki birazcık az ama.
Make it rain now.
Tamamdır. Bedava para yani. Ver. Abla Fransız mı lan? Fransızca gibi konuşuyor. Bir de ben bir şey denemek istiyorum. Bunu da denemezsem eğer rahat edemem. Şurada yerde elmalar var. Elmalar para eder mi acaba? Bu elmaları satabilir miyim acaba? Lan bu arada şey yapıyorlar ya, hokkabazlar. Sirk gösterilerinde şöyle şöyle topu çevirirler. Bak aynı hareketi yapıyorum bak. Bak. <laughs> Şunu bir alır mısın? Tamam, iki para iki paradır abla. Al. Ver bakayım. İşte bu. Al abla şunu. Gidebilirim.
Well,
Şu değil, pardon, yanlış oldu. Aynen. Oğlum düzgün at şu parayı içeri. Şuradan.
take that.
Heh. At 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 at, salla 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 salla. Kaç param oldu? 23. Yani kaldık 87 mi? 77. Vatandaş olmaya 77 altın. Aa, şurada da para var lan. Tamam, bitti bu kadar. 24 paramız var. Başka bir şey satıyor musun sen? Bir saniye.
Palace, my friend.
Senin için bir saray yapabilirim diyor. Ne demek saray yapabilirim? Oha! Evimi yükseltebiliyorum lan. Oğlum evimi yükseltmek ne işime yarayacak benim? Ama evim çok küçüktü ya. Ben orada daralırım, bunalırım. O yüzden 30 para biriktirip evimi yükseltme kararını şu anda alıyorum. Kabul ama şu an param yok. Geleceğim buraya, tamam mı? Şimdi hemen hızlı bir biçimde şöyle tekrar yeni bir koşu atmak istiyorum ben. Bakalım Von Vast'ın hikayesinde bugün ne olmuş? Ve iki tane arkadaşıyla birlikte Von Vast içkisini içti. Sarhoş oldu. Ve sonunda büyük kahramanımız Von Vast Evolus Kulesi'nden kaçtı. Dostlarıyla birlikte bunu en yakın handa kutladı. Zamansız bir ritüel için içki sunma uygulamasını başlatan kurnaz bilge Sobu'yu kurtarmıştı. Ve hep birlikte içki içmeye devam ettiler. Hikaye burada sona eriyor. Tabii ki bizim hikayemiz sona ermiyor. Biz devam edeceğiz. Lan altın dişlerimi çıkarmayı unuttum. Altın dişlerim çıkıyor mu ya? Yok abi, dişlerimi çıkarmamın imkanı yok. Bütün tuşlara bastım, yok. Şu çoraplarımızı bir alalım da. Öyle bakalım etrafa.
This tower.
Abla bu sefer de seni kurtarmak isterim lan ben tabii ki.
Thank you so much.
Gel.
You're hired.
Gel abla. Tamam ben bir bakayım geleyim.
Can't promise anything.
Do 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 do.
Aa kılıç bulduk lan. Aa! Oğlum senin var ya altın dişim orada. Hemen şunu bir takalım. Paralar. O ne lan? Kafana niye vuruyorsun onu? Aa, dişimi çıkarmak için bir taktik bu. Tuğlayı kafama vurabilirim. Olaya bak. Neyse paraları da aldık. Kılıç da aldık. Devam edelim. Abla gelebilirsin artık. Beklemene gerek yok. Gel.
Let's.
Burada bir kapı var ve bakıyoruz. Tamam. 8'den aşağıya indik. Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Is this
İleride bir şey var mı? İleride sanki bir şey olacak gibi. 6 param olsa kıyafet alırdım yalnız. Neyse devam. Şuradan geçelim bakalım. Şunları bir salla. Muz kabuğu istemiyoruz.
Para. Parayı ben alacağım. Bundan sonra kimseye para yok. Demin bütün paraları verdik şeye. Ya yaşlı adama tobu mudur nedir? Hiç de görevi falan da yokmuş yani. Kazıklanmış gibi hissettim. Yani ben buraya her türlü kazanırım diye düşünüyorum. Tamam mı? O yüzden ben kılıcımı buraya bahis olarak koyacağım. Ya da kılıcımı bahis olarak koymaktansa ablayı bahis olarak koyayım.
Can you tell? Stay here.
Aynen abla. Abla sen benim bahisimsin. Haydi abi başlayalım. Solda.
Pick one.
Çok kolay abi. Çok kolay. Çok kolay.
Left is where the heart.
Solda. Hehe. Güzel, zırhla başlamak çok iyi oluyor ya.
It's all skill.
Bunu aldığıma göre devam edebilirim şimdi. Abla gelebilirsin.
Chop chop. Let.
Seni de şu an bahis olarak koyduğum için üzülebilirsin ama hiç üzülmene gerek yok. Kazanacağım garanti gibi bir şeydi. Aa, anahtar lan. Anahtar düşmesin sakın. Tamam, şu anahtarla gidip o kapıyı açmamız gerekiyor. Kapı demişim ya, kutu. Şurada bir tane kutu vardı ya. Şunu bir alabilir miyim? Al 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 al, bütün paraları alalım. Evet, güzel. Abi elimizden bir şey alacak mı? Dur yani şunu almasın diye ben bunu bir koyayım oraya. Giderse tahta kılıç gitsin.
Congrats far.
Bu ne Allah aşkına ya?
Let tasty.
Tamam içerim. Buna alıştık artık. Sarhoş olmak bizim için bir şey fark etmiyor. Zaten sarhoş olduğumuz için buraya geldik. Şimdi hangi kapıdan gireceğiz? Abla bir şey hissediyor musun? Bu abla var ya, hiçbir şey söylemiyor bize. Ulan direkt aşağı insem mi? Bence eşyalarım yeterli seviyede. O yüzden direkt aşağı iniyorum. Para bulabilirdim belki ama olsun. Bu vazoyu sen diğer katta ne yapacaksın ya?
All right. Drink it till you make it.
Abicim yani satırı götürmem gerekiyor ama şimdi bu vazo... Neyse abi. Satırı götüreyim. Ya şimdi üzerime asker salıyor ya. Boşu boşuna zırhım falan kırılmasın arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden o vazoyu götüreceğim. Abiden para çıktı. Alabilir miyim lütfen? Bir yerden bir şey geliyor. Bir yerden bir şey geliyor. Kaç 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 kaç. Şuradan geç. Tamam, tekrardan bakalım. Evet abi öldü.
Slime time.
Burası alt kata mı gidiş?
You.
Sanırsam burası alt kata gidiş olabilir. Tekrar diğer kapılara ben bir bakayım çok hızlıca. Şu kafasında şey olanlar var ya.
My lips. Can you tell?
Abla senin değil abla. Gel lan buraya. Kafasında arı kovanı var bak bu.
Dynamite in a bottle.
Tamam aynen.
Fancy.
Evet al sana zırh abi. Kendime kask yaptım, görüyor musunuz? Oo, az kala kırılıyor diyecektim de kırılmış zaten zırhım ya. Neyse şu dişimizi şey yapalım. Abi güzelim zırh gitti bak, çok sinirlendim şu an. <laughs> Karakter şu an arı kovanın içinden konuşuyor ya. Sesi de duyulmuyor. Lan varil var. Tamam abi tamam. Varili giyerim ben şimdi. Oldu mu? Oldu. Çabuk lan çabuk çabuk çabuk. Neyse tuvalette bir şey yok. Bunu daha önceden yapmıştım, tekrarlamayacağım. Evet vazoyu almak zorundayım gerçek anlamda ve vazoyla gidiyoruz. Ulan kocaman vazoyu taşıttın ya bana. Alacağın olsun iblis. Artık her neysen. Şuradan geçelim. Kırıldı. Aa, vazo kırıldı. Vurmamam lazımmış. Ne bileyim ya. Ne bileyim ya. Abla sen bana bir tane iksir yapabilir misin ya? Rica etsem. Nasıl bir iksir olsun biliyor musun?
I need some potion help. Got anything for me?
Şu an yapmak istemiyormuş. Abi vazo kırıldı ya. Aa, kırıldı valla.
Just disappointed.
Sinirlenmedim diyor. Hayal kırıklığına uğradım. Olur olur. Sadece bir düşman çağırdı. Tamam tamam, sorun yok. Şunu alalım. Acaba o vazoyu getirseydim bana ödül verir miydi ya? Bence verirdi biliyor musunuz? Neyse elimden geleni yaptım ben. Kimse bana kızmasın. Şu abiyi gene öldürdük.
Oh, look, money.
I don't have much use for that, though.
Şuradan gideceğiz de. Şunu bir at. Evet, hangisi? Sağ. Orta.